Merhaba, ben psikiyatrist Doktor Mina Afiat. Bu videoda bipolar e, duygu durum bozukluğu ile ilgili konuşacağım. Hepimiz ara ara ruh halimizde dalgalanmalar yaşayabiliriz. Ama bipolar hastalarında bu dalgalanmalar daha belirgin ve daha göze gelir. Ee, aslında bipolar hastaları dönem dönem manik adlandırdığımız ve dönem dönem depresyon adlandırdığımız e, süreçler yaşarlar. Dönem sürecinde aşırı özgüven, çok yüksek enerji, aşırı mutluluk ve bazen öfke, çok para harcama, çok konuşma, uyku azalması, e, cinsel istekte artış ve e, bazen çok riskli işlere kalkışmak e, görülür. E, bunun aksi depresyon dönemidir. Depresyon döneminde hastalar çok yorgun, bitkin, e, kötü ruh hali, hiçbir şeyden zevk almayan, suçluluk hissi, yorgunluk, enerji düşüşü ve bazen intihar düşünceleri olur. Mania ve e, depresyon dönemlerin arasında kişi bir dönem ruh hali normal olabilir. Tabii ki bipolar bozukluğu tedavi olan bir hastalıktır. E, bu hastalığın tedavisi ilaçlar ve çeşitli terapilerdir. E, eğer hasta bu tedavilere uyarsa e, başka insanlar gibi çok normal bir hayat sürebilir. E, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı günler diliyorum.